Değerli kardeşlerim, on birinci ayetle bugün sohbetimize devam edelim. İtibarlı bilgi, ilim deyince ne anlıyoruz? Kur'an'ı anlamak diyoruz. Anlamak istersek anlayacağız, anlayışımızı geliştireceğiz. Hep söylüyoruz. Anlayış neyle gelişir, nasıl gelişir? Bunları zamanla anlatacağız. Tabii bunlar öyle kaba kaşığa sığacak bir şey değil ki yani bir dakikada elimizden gelse de bir dakikada anlatsak, herkes her şeyi öğrense. Ya da öğrenir mi, kulak verir mi? Bu daha ayrı konu. Hayatının yörüngesinde seyrine devam eder. on birinci ayetle devam edelim. Kuşkusuz, kuşkusuz sular kabarınca sizi gemide biz taşıdık. Şimdi neyi anlatmıştı? Daha önce dokuzuncu ve onuncu ayetlerde Firavun ondan öncekiler ve altı üstüne getirilen beldelerde hep o hatayı işleye geldiler. O neydi o? Devam ediyor onuncu ayette. Yani o hata işi, o hata neydi? Hep Rablerinin elçilerine karşı geldiler. Yani ben biliyorum dediler. Ben biliyorum dediler. Kitap ehlinin işi odur. Ben biliyorum. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. Ne diyor? Yani ney şiddetli şekilde yakala-, yakalayan? Şimdi burayı iyi anlayacağız. Hep Rablerinin elçilerine karşı geldiler. Geldikleri için o da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. Yani bugünkü insanların ben biliyorum diyen insanların yakalanması. Neyle karşı koymuşlar peygambere? Ben biliyorum diyerek. Peki bu yaşandı mı? Yaşanıyor hala. Hala yaşanıyor, hala yaşanıyor. İbret, ibret nazarıyla baktığımızda anlarız. Bir, söylediğiniz insanlar hani ahir zamanda geldiydi, gittiydi, işte İsa, Musa falan, bugün de kimse onlar, bilmiyoruz. Onlara karşı gelinmiş, belki de düşman dolunmuş. Aklınızı çalıştırırsanız anlayacaksınız. Bilemiyoruz. Kafayı çalıştırıp biz kime düşman olduk diyeceksiniz. Dememiz gerekiyor. Kim bilemiyoruz. Karşı gelmek düşman olmak. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. Neyle yakalayıverdi? Bugün on birinci ayetle buna cevap versin. Kuşkusuz sular kabarınca sizi gemide biz taşıdık diyor. Sular şu an kabardı. Tuttu onu yutuyor. O ne o su? Virüs.
Mikrop, felaketler, afatlar. İşte bunlar sular kabarınca sizi gemide biz taşıdık. Kabardı ama taşıyoruz diyor. Hem isyan ettiyiz, hem karşı geldiyiz gönderdiğimiz elçilere. Yani karşı koydu, ben biliyorum dedi, ben biliyorum. Ben tarikat şeyhiyim, biliyorum dedi. Ben diyanet başkanıyım, biliyorum dedi. Ben işte devlet adamıyım, yerim yurdum var, biliyorum dedi. Ben işte milletvekiliyim, ben zenginim. Zengin olduğu için biliyor. Devamında anlatacak, kimlerin biliyorum dediğini anlatacak devamında. Biz de açıklayacağız. Aslında hiç açıklamaya gerek yok bunları. Yalnız akletse insan, düşünmeyi bilse bunları anlayabilecek. Kuşkusuz sular kabarınca sizi gemide biz taşıdık. Şu anda dünyanın dışına çıkabiliyor musunuz? Dünyanın dışına. Hem herkes Meryem oğlu İsa filandır. Belki de bilemiyoruz yani. Belki de karşı gelmişsin. İsyan etmişsin. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. Buyurun. Bilemiyoruz nerede, kim, nasıl, ne, nasıl karşı gelindi, nasıl, ne şekilde karşı gelindi bilmiyoruz. Artık aklımızı çalıştıralım. Burayı anlayabiliyor muyuz? Aklımızı çalıştıralım. Her insanın peşine düşmeyelim. Bizleri aldatırlar, kandırırlar bizi, kandırırlar. Alimim diye, işte ben yukarıdayım diye filan. Çok teferruatları çok. Kimlermiş bunlar? Yukarıda dokuzuncu ayette. Firavun diyor. Firavun diyor, devam ediyor yani. Aynı ayet manalar devam ediyor. Ama sular kabarınca sizi gemide biz taşıdık. Seçiyor yani, seçme. Sizi gemide biz taşıdık demek seçiyor. Hem yakalıyor hem seçiyor. Neden? Neden? Onu on ikinci ayette anlatacaktır. Neden seçtiğini, neden böyle yaptığını hem yakalayıp hem öldürüyor, kimini de sağ bırakıyor. Gemide taşımak, sağ bırakmak. Sular kabardı şu anda. Tuttuğunu yutuyor. Kimini de gemiye alıyor, kimleri gemiye alıyor. O kadar güzel test etmiş, o kadar güzel radarlara koymuş ki insanları. Kim Allah yolunda, kim iyi niyet yolunda. Şimdi virüsler, virüs diyoruz ya, hastalıklar, felaketler, depremler. Bunların yutacağı, su kabarınca yutacağı insanlar bellidir.
İsimleri yazılıdır. O virüslerde, mikroplarda, hastalık, felaketlerde isim yazılıdır. Onu gider yakalar. O hiç kurtuluşu yok. Yani hani bir füze olayı var ya, e, kilitlenince bir savaşta filan oluyor bunlar. Kilitlenince o uçağın kurtarma şansı yok. O füze nereye geçse o uçağı takip ediyor. Hiç kurtuluşu yok. Yani aynen mikroplar veya sıkıntılar veya zorluklar veya e, insanların kalbinin değişme merhalesindeki manaların içerik boyutları bunlardır. Neden yapıyor? Bunu on ikinci ayette bakacağız. Neden yaptığını anlayacağız.